Yar saçların lüle lüle, yar benziyor beyaz güle. Yar saçları lüle lüle, yar benziyor gonca güle. O gül benim hayatımdır, ölürüm de vermem ele. O gül benim hayatımdır, ölürüm de vermem ele. Yar yaraman, yar yaraman, yar yüreğim oldu keman. Kavuşmamız yar ne zaman, yar ne zaman, yar ne zaman. Kavuşmamız yar ne zaman, yar ne zaman, yar ne zaman. Hadi kızım, kudur. Yar gözleri üzüm üzüm, eller gece, yar gündüzüm. Yar gözleri üzüm üzüm, eller gece, yar gündüz. O gözlere baka baka soldu yüzüm, soldu yüzüm. O gözlere baka baka soldu yüzüm, soldu yüzüm. Gel kızım, gel kızım Nunoş. Ah, bir zamanlar ben de masum bir genç kızdım. Şeftalimi yediler. Kestanemi çizdiler. <laughs> Yar ne zaman, yar ne zaman. Where are you from? France. Voulez-vous coucher avec moi ce soir? Voulez-vous coucher avec moi ce soir? Bak çekim yapacağım. Bir de onun şarkı söyleyelim, dur.
Tamam.
Hadi bebeğim. Sen oynama, götün başın oynamasın. İyi çek. Money.
Var biraz. Erkek muhabbet bağına girdim bu gece. Açılmış gülleri derdim bu gece. Vuslatın çağına erdim bu gece. Muhabbet doyulmaz bir pınar imiş. Ararım, çık çık çık, ararım, çık çık çık, ararım seni her yerde. Sorarım ıssız gecelerde. Erkekler nerede? Yanıyorum.